Söyle, söyle abi tamam neydi?
Eyüzü billahi şeytanirracim.
Ha, Ezbillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
E, dalga geçmiyor mu? Ya söylemiyor. E, Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım ölmeden önce sana ruhumu, nefsimi, fizik vücudumu ve irademi sana teslim etmek istiyorum.
Allah'ım ölmeden önce sana ruhumu, nefsimi, fizik vücudumu ve irademi sana teslim etmek istiyorum.
Allah'ım bu duamızı Allah'ım kalbimden yapıyorum.
Allah'ım <laughs> söyleyebiliyor muyum? Bu duamızı kalbimden yapıyorum.
Kalbime şahit ol Allah'ım.
Kalbime şahit ol Allah'ım.
Allah'ım sen beni bana verdin.
Allah'ım sen beni bana verdin.
Ben beni sana veriyorum Allah'ım.
Ben beni sana veriyorum Allah'ım.
Allah'ım bu duamızı Allah'ım bu duamızı gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin duası gibi duası gibi kabul eyle.
Allah'ım <laughs> bu duamızı doğru tutuyorum ben ellerimi. Bu duamızı gelmiş geçmiş bütün peygamberlerimize nasıl gibi? Duası gibi kabul eyle.
El Fatiha min El Fatiha.
El Fatiha amin El Fatiha. El Fatiha pardon kusura bakmayın. <laughs> Söylemedim.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Errahmanirrahim.
Errahmanirrahim. Yamki yemiddin.
Maliki İyyâke na'budu.
İyyâke na'budu ve nestaîn.
İhdine sıratel sıratel lezine enamte aleyhim gayrı gayrı mağdubilin mağdubilin veleddalin amin.
İhdina sıraten. Sıraten lezine. Elamte. Aleyhim. Ne abla? Gayrı. Neyi? Mağdu biri. Velettanin amin. Ha şimdi amin çok zor. İyi ben şimdi Ayet-el Kürsi söyleyelim abla. Onu ben biliyorum.
Ses kaydımı aldın mı? Ses kaydımı alsaydın keşke.
Video aldım abla kendime.
Videoyu mu aldın?
Kendim video aldım.
Ses kaydım var mı?
Var.
Ben söyleyeceğim. Duayı söyleyeceğim. Ses kaydımı al. Aç ve ses kaydını.
Tamam abla. Açık açıkçası video ses kaydı alıyor abla.
Ses kaydı aç al bunu.
Tamam ben söylüyorum Ayet-el Kürsi'yi. Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilahe illa hu elle gayyum la tususetu ve lem lem musatu ve fil mezez yeşve ile bize yanım ben edeyim ve marfim ve den ile bimeşe ve sekiz yüz sematı ve lert ve velal lazım amin. Bitti mi?
Amin.
Bir mısra atladım onu bilmiyorum artık. Ay kapatıyorum ben bunu.
Bakayım.